2003'lü yıllarda, 2005'li yıllarda, 2010'lu yıllarda Türkiye'nin bu masaya yumruk vurma gücü yoktu. Ama şimdi Türkiye diyor ki benim olan ne varsa hepsini geri alacağım ve hakkımı hiç kimseye yedirmeyeceğim. İster Amerika, ister Rusya, ister şu, ister bu. Nerede hakkım varsa o hakkımı alacağım. Ama bizde birileri bunu ısrarla anlamıyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda Türkiye'nin en önemli gündemlerinden bir tanesi Yunanistan. Yani Yunanistan'da ve Ege Denizi'nde sular böyle kaynamaya başladı. Şimdi bu ülkede herkes, hatta sadece bizim ülkemizde değil, Yunanistan'da gerekse Avrupa Birliği ülkelerinde herkesin merak ettiği soru şu. Bu iş ne olacak ve sonucu da nereye evrilecek? Gerçi sonucun ne olacağı 3 aşağı 5 yukarı belli de hani tam tabloyu merak ediyor insanlar. Yıllardır Yunanistan'la alakalı bizim tespitimiz şu. Yunanistan Avrupa Birliği'nin şımarık çocuğu. Böyle Türkiye'nin yanında ara ara böyle Avrupa Birliği ülkelerini arkasına alarak onlardan biraz böyle güç devşirerek Türkiye'ye horozlanmaya çalışıyor. Ama Yunanistan'ın şu son dönemde geldiği nokta artık böyle çocuk, şımarık Avrupa değil abi. Şu andaki durumu tamamen Avrupa Birliği'nin bir mayın eşeği konumuna gelmiş. Yani Avrupa Birliği ve yanında da Amerika Türkiye'ye karşı Yunanistan'ı sahaya sürüyor. Yazık olacak. Hani hakikaten yazık olacak. Ama hani nus ile uslananı etmeli tektir, tektir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Şimdi bu Yunanistan çok uzun süredir Türkiye'yi tahrik ediyor. Saçma sapan açıklamalar yapıyor. Bunun yanında adalarda silahlanma yapıyor. Yani silah dolduruyor oraları, asker dolduruyor. Ki Lozan Anlaşması'na göre o adalar silahtan arındırılması lazım. Ama ne hikmetse Yunanistan ne kural ne kanun ne de anlaşma tanıyor. Bunun yanında Amerika'da güya işte Rusya'ya karşı burada Yunanistan'ın her tarafında askeri üsler kuruyor. Onu da konuşacağız. Son birkaç yıldır da Doğu Akdeniz'deki o yeraltı zenginliklerinden dolayı, oradaki doğalgazdan dolayı Yunanistan'da Türkiye sadece 1,5 kilometre mesafede olan Meis Adası'nı ön plana çıkararak Doğu Akdeniz'de geniş bir hakimiyet alanı kurmaya çalışıyor. Bunu Türkiye kabul eder mi? Etmez. Peki Türkiye Doğu Akdeniz'deki bu nimeti Yunanistan ve Avrupa Birliği'nin tek başına yemesine müsaade eder mi? Aslında bütün mevzu buradan çıkıyor. Yani Doğu Akdeniz nedeniyle şu anda çarşı pazar karıştı orada. Türkiye diyor ki ben haklarımı alırım. Normal adam gibi masaya oturur da anlaşmalar yapılır da hakkımı alırsam ne ala mualla. Ama yok, böyle ayak oyunlarıyla, böyle diplomasi çakallığıyla hakkımı kimseye Yedirmem diyor. En son Yunanistan bardağı taşıran son hamleyi yaptı. Türk F-16'larına radar kitlemesi yaptı. Bu hamle savaş ilanıdır. Bu hamle bütün dünya literatüründe savaş ilanıdır. Cumhurbaşkanımız da 30 Ağustos resepsiyonunda kalktı ve dedi ki bir gece ansızın gelebiliriz. Bugüne kadar Cumhurbaşkanımız bu bir gece ansızın gelebiliriz cümlesini genelde terör örgütlerine karşı ve Suriye sınırındaki işte Amerika destekli, Rusya destekli, İran destekli terörist gruplara karşı söylüyordu onu. İlk defa Cumhurbaşkanımız bir gece ansızın gelebiliriz kelimesini bir devlete karşı kullandı. Yunanistan'a. Ne olduysa bundan sonra oldu. Yunanistan böyle ateşe düşmüş gibi bir yandan Amerika'ya çağrı yapıyor, bir yandan Avrupa Birliği ülkelerine, mesela Macron'la bir araya geldiler. Macron da kalktı açıklama yaptı. İşte ne var ne yok Yunanistan'ın yanındayız. La sana da yazık olacak Fransa. Gerek yok. Girme bu işlere. İngilizler bir manşet attılar. Hani ortalık karışık ya. İngilizler dedi ki bak Türklere tek kurşun atmayı dahi aklınızın ucundan geçirmeyin. Çünkü Türkler Yunanistan'dan bir girerse hafazan Allah Avrupa'nın ortasından çıkarlar. Tabi İngilizler söylemediler bu hafazan Allah, onu da ben ekledim ona. Avrupa'nın içinden çıkarlar bunlar. Bunların navigasyon aradan takılıyor dedi İngilizler. Peki bu bir gece ansızın gelebiliriz sözü nereden çıktı? Biliyor musunuz hikayesini? Bilmiyor musunuz? Anlatayım o zaman. 1970'li yılların başında Kıbrıs'ta hem Rumlar hem de Türkler bir arada yaşıyorlardı. Ve EOK dediğimiz o Rumların eşkıya çetesi katliamlara başladı Kıbrıs'ta. Kıbrıs'ta 3 tane garantör ülke var. Biri Türkiye, biri Yunanistan, diğeri de İngiltere. 1974 yılındaki Kıbrıs Harekatı'ndan hemen önce Türkiye dünyayı çağırdı. Bak Kıbrıs'ta bu Rumlar Yunanlardan da aldığı destekle katliam yapıyorlar. Sivil insanları öldürüyorlar. Köyleri basıyorlar, evleri yağmalıyorlar. Buna dur deyin. Kimseden bir çıt çıktı mı? Yok. O zaman Ecevit Başbakan, Necmettin Erbakan Hoca da Başbakan Yardımcısı. Necmettin Erbakan Hoca derhal Kıbrıs'a harekat başlatmamız lazım dedi. Ecevit ya bir dur, bir İngiltere ile bir konuşalım, bir görüşelim, ona göre hareket ederiz diye atladı uçağa gitti İngiltere'ye. Erbakan Hoca burada Türk Silahlı Kuvvetleri ile toplantıları yaptı. Harekat hazırlıkları tamamlandı. Sadece emir verilmesi gerekiyordu. Ve o güne kadar Yunanistan'ı da arkasına alan Rumlar adada öyle katliamlar yapıyorlardı ki Kıbrıs'taki Türk kardeşlerimiz Türkiye'yi bekliyorlar. Ana vatanı bekliyorlar. Gelsin de kurtarsın bizi. Ama Türkiye bir türlü hamle yapmıyor. O dönemde bütün Rum radyolarından Türkçe'ye tercüme edilerek bir şarkı yayınlandı. İşte Bekledim de Gelmedin şarkısı. Ecevit İngiltere'den istediği cevabı alamayınca toplantı çıkışında Türkiye'yi aradı ve o meşhur sloganı söyleyip harekat başladı. Ayşe tatile çıksın. Ve Ayşe tatile çıktıktan sonra Kıbrıs'taki Türklerin başında olan Rauf Denktaş Bayrak Radyosu'ndan bir şarkı yayınladı. Hani dedim ya, Rumlar devamlı bir şarkı yayınlıyordu. Bekledim de gelmedin şarkısı. Türk askeri adaya ayak basmaya başladığı andan itibaren Bayrak Radyosu'nda misilleme bir şarkı geldi. Gelin ilk önce Rumların yayınladığı, sonrasında da Türklerin misilleme olarak yayınladığı şarkıyı dinleteyim size.
Bekledim da gelmedin, sevdiğin mi bilmedin.
Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilir.
Bugün herkesin söylediği bir gece ansızın gelebilirizin hikayesi bu arkadaşlar. Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebiliriz. Şimdi bu sözü Cumhurbaşkanımız söyledikten sonra hani Yunanistan'dan bir şeyler bekliyorsun, tamam mı? Bir tepki versinler. Tepki içeriden geliyor. Bizdeki maalesef muhalefetin Cumhurbaşkanımızın sözüne verdiği tepki. Yunanistan'a bir gece ansızın gelebiliriz demek milli duyguları istismar ederek dış politikayı seçim malzemesi haline getirmektir. İşte manzara bu. Kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı mı bir şeyi galiba. Ya arkadaş, siyasetini istediğin gibi yap. Cumhuriyet Halk Partili olabilirsin, işte İyi Partili olabilirsin, AK Partili olabilirsin, Milliyetçi Hareket Partili olabilirsin. Hangi partiden olursan ol. Ama söz konusu memleket olduğu zaman biraz duruş sergilemen lazım. Duruş. Bu ne ya? Bu ne? Yunanistan'la girmişiz birbirine. Vay efendim, seçim öncesi milli duyguları istismar etmektir. Allah Allah. Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz, nasıl bir kafanız var? Hakikaten anlamakta güçlük çekiyoruz. Bu böyle söylüyor. Cumhuriyet Gazetesi eksik kalır mı? Al. Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz sözlerine Yunanistan'dan tepkiler. Seçim yatırımı bu. Bir de bu söylemi biz değil, Yunanlılar söylüyorlar. Bak Yunan halkı mevzuyu görmüş. Onu veriyor Cumhuriyet Gazetesi. Bir de bunların sanatçıları var. Orhan Aydın mıdır nedir? Hem Yunanistan'da hem Türkiye'de savaş sesleri sağ ırkçı partilerden geliyormuş. Barış, kardeşlik ve NATO'ya hayır sesleri ise sol sosyalist partilerden geliyor. Yani savaşı hep sağ kesim istiyor. Sol kesimse hani barış, demokrasi, kardeşlik, sirtaki onları yapıyor. Ve bunlarla otur masaya konuş, sana Kurtuluş Savaşı'ndaki kahramanlıkları anlatırlar. Kuvayi milliyeciyiz derler. Nasıl bir ulusalcılık, nasıl bir kuvayi milliyecilikse bu. Herkese mavi boncuk dağı. Şimdi Cumhuriyet Gazetesi diyor ya, işte Yunanistan'daki halk diyor ki Erdoğan'ın bu sözü hani bir seçim yatırımı. Yunanistan'ın eski Genelkurmay Başkanı, bir dönemde Milli Savunma Bakanlığı yapmış olan Apostolakis bir açıklama yaptı. Dedi ki şunu iyi bilmeliyiz ki bu söylenenleri ciddiye almamız gerekiyor. Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz derken Türkiye'nin istediği şekilde Ege'nin paylaşılmasına iyilikle razı olmamamız halinde bunu muhtemelen zorla yaptıracağı tehditinde bulunuyor. Asıl dikkat etmemiz gereken yer de en altta. Diyor ki Erdoğan'ın Türkiye'deki iç politikadaki durumundan ötürü böyle konuştuğunu savunmak Bunu böyle düşünmek son derece riskli diyor. Bu bir diplomatik dil. Aslında demek istediği şey şu. Eğer Erdoğan'ın bu bir gece ansızın gelebiliriz sözünü dikkate almazsak, buradaki ciddiyeti anlayamazsak, bunu seçim için yapıyor, iç politikaya malzeme olarak kullanıyor diye düşünürsek aptallık yaparız diyor. Kim söylüyor bunu? Yunanistan'ın eski Genelkurmay Başkanı ve eski Milli Savunma Bakanı. Yunanistan tarafı böyle söylüyor ama gel gör bizdekiler diyor ki Erdoğan işte yok adaları niye verdiniz? Adalara niye göz yumdunuz? İşte sizin döneminizde adaları aldılar. Şimdi kalkıyorsun seçim arefesinde böyle bir şey yapıyorsun. Yok aga yok. Türkiye ne zaman gücüne, kudretine ulaşır o gün hamlesini yapar. 2003'lü yıllarda, 2005'li yıllarda, 2010'lu yıllarda Türkiye'nin bu masaya yumruk vurma gücü yoktu. Ama şimdi Türkiye diyor ki benim olan ne varsa hepsini geri alacağım ve hakkımı hiç kimseye yedirmeyeceğim. İster Amerika, ister Avrupa Birliği devletleri, ister Rusya, ister şu, ister bu. Nerede hakkım varsa o hakkımı alacağım. Öyle eski yıllarda birilerinin savaş kaybetmesine rağmen masada kazandığı anlaşmalar doğrultusunda hareket etmeyeceğim diyor. Ama bizde birileri bunu ısrarla anlamıyor. Ha bunun yanında bir şey daha söyleyeyim. 30 Ağustos zafer kutlamalarında Cumhurbaşkanımız dedi ki bu Yunanistan bizim ne iktisadi, ne ticari, ne askeri, ne siyasi hiçbir şekilde ne dengimizdir ne de muhatabımızdır dedi. Elhamdülillah. Bunu söyleyen bir adam çıktı. Şükür. Hakikaten elhamdülillah. Ortaokul, lise, bütün ders kitaplarımızda bize en büyük düşman olarak hep Yunanistan gösterildi. Yunan aşağı, Yunan yukarıya. Ondan sonra da 1964 yılında da işte bu Yunan gavuru, işte bilmem Fransız gavuru, işte İngiliz gavuru, Moskov gavuru, bunların isimlerini artık kullanmayacağız. Çünkü komşularımız kırılıyor. Onun için hepsine yekün olarak düşman diyeceğiz dediler. Düşman. Soyut bir kavram. Düşman. Kimdir bu düşman? Kimdir bu düşman? Ne yaptı bu düşman? Yunan'ın yaptığı zulüm ayrı, İngiliz'in yaptığı ayrı, Fransız'ın yaptığı ayrı, Ermeni'nin yaptığı ayrı, Rus'un, Moskov'un yaptığı ayrı. Ama biz hepsini toparladık, düşman. Allah rahmet etsin Kadir Mısıroğlu demişti. Yunanistan kim ya? Yunanistan'la bir savaş yapmışız, kazanmışız onu. 20 tane bayramla kutluyoruz onu. Yunanistan bizim 500 sene bir valiyle yönettiğimiz yer. Onu yenmişiz de şimdi üstüne bayram üstüne bayram kutluyoruz. Ama bunu dediği için Kadir Mısıroğlu'na ne dediler? Fesli deli dediler değil mi? Hatta onun yanında bir de ona Yunan aşığı dediler. O Kadir Mısıroğlu mevzusunu uzun uzun anlatacağım. Onun üzerine videolar çekeceğim. Ama sadece size şu notu düşeyim. Kadir Mısıroğlu bu topraklarda Yunan mezaliminin ne olduğunu anlatan tek yazar. Yunan'ın bu coğrafyada neler yaptığını belgeleriyle beraber tek tek bütün vahşetleri, bütün yağmaları ve bütün insanlık dışı hareketlerini anlatan kitabı yazan tek adam. Ne dediler?
Ne dediler Kadir Mısıroğlu'na? Kadir Mısıroğlu'na dediler ki sen Yunan aşığısın. Ayıp ya, ayıp. Halbuki Kadir Mısıroğlu ne demişti biliyor musunuz? Kadir Mısıroğlu dedi ki biz kurtuluş mücadelesini verdik. Onun akabinde bu ülkeye zulmetti birileri. Zulmetti. Dilini değiştirdi. Ezanını susturdu. Kılık kıyafetini dar ağaçlarıyla bu millete zorla kabul ettirmeye çalıştılar. Bunu söyledi. Ve sonrasında da dedi ki eğer Yunan bizi işgal etmiş olsaydı bu kadar zulüm yapmazdı bu coğrafyada. Bunun üzerine birileri kalkıyor. Kadir Mısıroğlu Yunan aşığıymış. Cumhuriyet'in onlarca yazarı var. Bir tanesi kalkıp da Yunanlıların bu ülkede yaptığı zulümleri, Selanik'te yaptığı zulümleri, Batı Trakya'da yaptığı zulümleri anlattı mı? Yok. O zulümleri anlatan tek adam Kadir Mısıroğlu'na fesli deli Yunan aşığı dediler. İşte algı böyle bir şey dostlar. Bunu ayrı konuşacağız. Ama artık eski Türkiye yok. Öyle vur başına al ekmeğini yok öyle bir şey. Türkiye bağımsız bir ülke ve Türkiye kendi haklarını 7 düvele karşı koruyabilecek güce ve kudrete ulaştı. Bundan sonra Pandora'nın kutusu açıldı aga. Herkes ağzından çıkana dikkat edecek. Herkes söylediği lafın nerelere gittiğini iyi ölçüp tartacak. Yoksa bir gece ansızın gelebiliriz. Ha, Türkiye bunu yapar mı? Hani derler ya, yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Hiç kimse bu milletin sabrının sınırlarını zorlamasın. Önümüzdeki süreçte göreceğiz. Ama benim en merak ettiğim soru şu dostlar. Eğer bu sorunun cevabını biliyorsanız yorumlara yazarsanız en azından ben de öğrenmiş olurum. Olası bir Türkiye-Yunanistan savaşında biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye ortalıkta gezinenler kimin tarafında duracaklar? Cevabı sizde. Kalın sağlıcakla.
Bekledim da gelmedin, sevdiğin mi bilmedin.
Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilir.